Info Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü İsmail Güner bizlere katılıyor. İsmail Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Uğur Bey, Özlem Hanım.
Günaydın.
Hemen Özlem Hanım'ın sorusuyla başlayalım. iki bin yirmi beşte daha iyi bir fotoğraf olur mu borsada?
E, aslında e, olmasını biz bekliyoruz. E, şöyle söyleyeyim, e, belki böyle çok e, büyük, güçlü trendlerin e, olması zor olabilir belki ama e, sonuç itibariyle e, Borsa İstanbul tarafında halen e, küresel tarafla kıyasladığımızda ucuz olması e, bizim açımızdan bir avantaj e, olacak. Artı e, bunun üzerine e, Türkiye'nin e, hikayesi bambaşka dünyadaki birçok ülkeye göre. Şu anda jeopolitik taraftaki sorunlar yavaş yavaş e, oradaki sis perdesi e, aralanmaya başlandı. E, Suriye konusunun e, çözülmüş olmasından o, yani çok memnunuz. E, en azından bizim açımızdan bu bir risk daha ortadan kalkmış gibi görünüyor. E, bundan sonraki mesela süreçte e, Ukrayna-Rusya savaşı e, tarafında da aynı şekilde bir e, olumlu adım atılabilirse mesela bu da e, bizim açımızdan ciddi bir avantaj haline gelecektir ve bu piyasada çok ciddi bir fiyatlamayı da beraberinde getirebilir. E, diğer taraftan e, burada enflasyon hikayesi, şu anda enflasyonla e, ciddi anlamda bir mücadele var, savaş var diyebiliriz ve bu konuda da e, son e, gelinen noktada hükümetin e, enflasyonla olan mücadelesinde çok ciddi olduğunu, kararlı olduğunu e, biz e, bir kez daha gördük. O yüzden e, enflasyon tarafında e, bir e, aşağı yönlü kalıcı bir düşüş e, somut olarak piyasalar gözlemleyebilirse burada e, özellikle de riskli piyasalara doğru geçişin e, biraz daha hızlanması mesela beklenebilir. O yüzden e, Türkiye ile ilgili hikaye çok. E, C D S'lerimiz e, risk primi aşağı doğru e, gelme eğiliminde. E, burada ciddi bir avantaj var e, yurt dışı borçlanmalar konusunda. E, bununla birlikte e, faizlerin e, aşağıya inmesi söz konusu olabilir bu gelişmeler paralelinde. Yani bunların hepsi aslında şu an için e, net olmasa da e, biz e, buradaki olumlu gelişmelerin e, ne tarafa doğru e, evrileceğini az çok kestirebiliriz. E, burada da Borsa İstanbul e, en çok böyle avantajlı olan e, bir e, platform olabilir. E, o yüzden e, Ben Borsa İstanbul tarafında e, özellikle de enflasyon tarafında e, ciddi bir yol alınabilirse, bu biraz daha somutlaşabilirse e, o tarafa doğru yavaş yavaş fonların e, geçmesi söz konusu olabilir. Yabancı açısından e, iki bin yirmi dört yılı çok zayıf geçti. E, ama e, buradaki potansiyel netleşirse e, ve Türkiye'nin e, kredi notundaki artışlar devam ederse e, burada e, tekrar e, Borsa İstanbul'a doğru bir e, fon akışı e, hızlanabilir. Yani o yüzden e, ben hikayenin hikayelerin çok olduğunu görüyorum. Yani borsayı destekleyecek hikayeler. E, o yüzden e, piyasalar e, burada e, biraz daha böyle bekle gör e, tarzında bir strateji e, geliştirecektir. Burada e, gelişmeler Türkiye lehine yaşandıkça e, Borsa İstanbul tarafında e, belki çok büyük bir e, yükseliş olmasa da e, bu sefer biz şunu diyeceğiz. E, ileriye yönelik e, Borsa İstanbul tarafında bir hazırlık e, noktasına da gelebilir. Yani bir e, çok güçlü yükselişlerin öncesi bir hazırlık şeklinde e, iki bin yirmi beş yılını da geçirebiliriz. Özellikle de makro taraftaki e, iyileşmenin e, bize iki bin yirmi altı yılında, iki bin yirmi yedi yılında nasıl bir avantaj sağlayacağını e, düşündüğümüzde aslında e, iki bin yirmi beş yılı burada çok e, karar verme açısından çok önemli e, bir yıl olacak. E, ama şu anda e, enflasyon dediğimiz gibi e, çok böyle istediğimiz e, hızda gerilemiyor ama bu yöndeki kararlılığın devam etmesi bizim için çok önemli. Piyasalar bunu görmek isteyecek. Yani burada enflasyonla olan e, mücadele konusunu. Diğer taraftan biz cari açık konusunda yıllardır bizim en büyük sorunumuz e, burada e, ciddi anlamda artık e, terse dönmeye başladı buradaki açık. E, cari fazla vermeye başladık ve e, bizim rezervlerimiz e, brüt rezervlerde ciddi anlamda hiç görmediğimiz rekor seviyeleri görüyoruz biz. Aslında bunlar e, bize önümüzdeki e, süreçte iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda e, Türkiye'nin e, çok daha avantajlı bir noktaya geleceğinin bir e, altyapısının hazırlanması gibi bunu düşünebiliriz. O yüzden iki bin yirmi beş yılı e, her ne olursa olsun e, belki sektörel bazda biraz daha öne çıkışlar bu yılda olduğu gibi olacaktır. Ama e, Borsa İstanbul açısından e, mutlaka e, yukarı yönlü yükseliş trendinin devam etmesini bekliyoruz. En azından e, burada on e, on dört bin, on beş bin seviyelerinin e, burada e, normal şartlarda e, hedef haline gelmesi beklenebilir.
Şimdi bugün Merkez Bankası'nın kararı var. Ee, ona ilişkin beklentiniz nedir ve karar sonrasında e, buradaki fiyatlama nereye doğru evrilebilir? Dünkü yüzde iki nokta elli ikilik yükseliş ve bankalardaki yüzde altının üzerindeki prim özellikle e, hedeflerle uyumlu bir asgari ücret artışına bağlanmıştı. E, bugüne kadarki fiyatlamalarda merkezin karar fiyatlamasını önceden gördük mü?
Evet, aslında biz e, buradaki e, söylediğiniz gelişmeler aslında dün piyasada fiyatlandı aslında. E, büyük oranda fiyatlandı. Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine gideceği ve asgari e, ücretteki e, artış oranı e, aslında e, burada enflasyonla mücadele konusunda önemli bir e, aslında e, bir ayak olduğunu görüyoruz. Bir bacağın e, bu taraf olduğunu da aynı zamanda görüyoruz ve e, hükümetin bu konuda e, ciddi anlamda kararlı olduğunu
İsmail Bey, müsaadenizle borsa açılmış bir bakalım, sonra devam edelim.
tabii ki.
Dört, üç, iki, bir. Ve Horoz Lojistik'in halka arzı gerçekleşiyor gong töreniyle.
yüzde sıfır nokta kırk yedilik yükselişte endeks yeni güne başladı. dokuz bin dokuz yüz altmış iki açılış rakamı olarak kayıtlara geçti. Dün önemli bir noktadan kapatmıştı. dokuz bin dokuz yüz on altı idi. Fibonacci seviyesiydi. O seviyenin üzerine attı kendisine endeks ve sektörel anlamda dağılım nasıl, ona da bakalım. Bankalardaki yükseliş yüzde altıyı aşmıştı dün. Bugün bankacılık endeksi yüzde sıfır nokta altmış dokuzluk yükselişle yeni güne merhaba diyor. on dört bin dokuz yüz açılış rakamı olarak kayıtlara geçiyor. Aynı zamanda son bir haftanın da en yüksek seviyesi olarak test edilmiş oluyor. Nasıl buldunuz açılışı? Bankalar yine yükseliyor. Endekste de dokuz bin dokuz yüz altmış iki puan seviyesini görüyoruz.
Evet, şu an aslında e, Merkez Bankası'nın e, bugün e, faiz indireceği beklentisi piyasalarda e, fiyatlanmaya devam ediyor. E, burada bankacılık sektörü hisseleri e, tabii ki her zaman olduğu gibi endeks ağırlığının yüksek olması sebebiyle e, şu anda e, endeksi en çok e, yukarı taşıyan sektörlerin başında e, ve e, burada e, faiz indirimiyle birlikte bankacılık sektörü e, tarafındaki beklentilerin biraz daha ön plana çıkması e, Burada e, bu sektöre olan e, talebi e, biraz arttırmış durumda. E, dün aslında büyük oranda e, bu beklenti e, piyasalarda e, satın alınmıştı. Özellikle de bankacılık sektörü tarafında alındı. E, bugün belki etkisi, Merkez Bankası'nın etkisi e, gelecek faiz indirimine bağlı olarak sınırlı da kalabilir. Şöyle söyleyelim, e, dün yaklaşık olarak yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi aslında piyasada e, fiyatlanıyordu. Bu burada iki yüz elli baz puana doğru yaklaşacak bir faiz e, indirimi e, piyasalarda belki biraz daha e, yukarı yönlü e, yükselişi destekleyebilir. E, ama e, bunun e, tabii e, çok da böyle e, sürdürülebilir, yani kısa vadede e, bu tarz hızlı yükselişlerin çok sürdürülebilir olmadığını da e, hatırlatmakta fayda var. E, bu yükselişi biraz da şuna bağlıyoruz biz. E, yaklaşık olarak on bir gündür e, at, e, Borsa İstanbul tarafında aşağı yönlü bir düşüş vardı. Yani on bin iki yüz yetmiş seviyelerinin görülmesinin ardından e, endeks on bir gün e, içerisinde dokuz bin beş yüz dokuz bin altı yüz aralığına kadar e, geri çekildi. Ciddi bir geri çekilme. Yani neredeyse arada bir günlük bir ara yükselişlerle birlikte neredeyse her gün geri çekildi. Şimdi bu kadar hızlı, e, uzun süreli bir geri çekilmenin ardından e, iyi bir haberle birlikte gapli yukarı yönlü açılış çok e, mantıklı, çok anlamlı, e, olumlu bir beklentiyi satın alıyorsunuz. E, fakat burada önemli olan e, işlem hacmi. Dün e, elli dokuz yanılmıyorsam milyar civarı bir işlem hacmi vardı. İşlem hacmi e, zayıf, onu söyleyeyim. Yani işlem hacminin e, bu tarz yükselişlerde daha da kuvvetli olmasını e, bekleriz. E, o yüzden e, hacmin de desteklemesi durumunda yükselişler daha kalıcı hale gelir. O yüzden e, on bin puan seviyesinin üzerinde çıkıp çıkmayacağımız ya da e, buranın üzerinde kalıp kalmayacağımız çok daha önemli olacak. E, bunu başarabilirsek zaten yukarı yönlü yükseliş biraz daha devam edebilir ama iki bin yirmi beş yılında e, bu faiz indirimleri e, çok da böyle e, ard arda gelmeyecek. Onu da o gerçekliği de e, kabul etmemiz gerekiyor. E, şu anki indirim bir e, sembolik bir faiz indirimi olacak. Çünkü e, Fed'in e, sürpriz faiz kararı e, biraz dengeleri önümüzdeki e, süreçte değiştirebilir ya da biraz e, daha kafalar karıştı. E, Trump'ın e, burada tekrar e, koltuğa oturması e, birçok dengeyi değiştirecek. E, çünkü bu burada kar- kararlar alınırken her şey e, göz önünde bulunduruluyor. Dünyadaki gelişmeler, dünyadaki faiz oranları, e, oradaki faiz indirimleri, E, orada şimdi iki bin yirmi beş yılına yönelik faiz indirim e, miktarının azalması e, burada bizde de farklı bir sonucu e, doğurabilir.
İsmail Bey.